Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Robbery Rob oynayacağım. Ya doğrusu Robbery Bob. Ben biraz o, o, oynamıştım arkadaşlar. Evet. Ben zaten bu oyunu çok önceden oynamıştım. Bayağı önceden. Evet. Bayağı önceden bu oyunda bayağı ilerlemiştim ama onu sildim. Şimdi bu kar kardeşimiz bir oraya gitsin. Kardeş dur. Tamam tamam. Kapı açık diyor. Kapı neden açık? Dur. Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Yoksa bu abimiz bizden bayağı şüpheleniyor. Şimdi bu, bu buraya gelecek. Biz de kaçacağız arkadaşlar direkt. Lan ne yapıyorsun? Aga. Gel gel. Geliyor. Gel bakalım reis. Gel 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 hadi gel. Arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben kaçar baby. Arkadaşlar sesimizi duydu bu arada. Allah Allah, kaç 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 kaç. Kapı nerede kapı? Kaç lan kaç. Ah tamam kaçtık. Arkadaşlar bunu kazandık. Polis gelmedi. Zamanlama da iyi. Tamam güzel. Next diyoruz. Ne oluyor? Bu eve geliyoruz. Hemen gelelim evimize. Çıktı. Evet, şimdi biz buraya geldik arkadaşlar. Direkt hızlıca gireceğim böyle. bir, iki. Bu reis şu an burada. Bizi görebiliyor mu? Buradan direkt biz bunları alıp kaçalım. Aha, reis gördü bizi. Reis dur reis, sakin. Aa, arkadaşlar adama bak. Kaç kaç kaç. Koş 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 koş. Kaçtık arkadaşlar, çok güzel. Sızdık buraya.
Abimizden kurtulmak biraz zor oldu. Burada da bir şey. Allah, orada kim var? Aa, ninemiz var orada da. Buraya nasıl gireceğiz? Ninemizin gitmesi lazım. Koşmalıyız oraya. Orada çok şey var. Koş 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 oraya koş. Koş nine, dur nine. Allah arkadaşlar geliyor geliyor geliyor. Dur şunları bir alalım. Nine. Nine ne yapıyorsun nine? Git. Git. Hı, gitti. Burada da alınacak bir şey yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Oo, geliyor geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Buradan lavaboda bir şeyimiz daha var. Ee, diğer şey nerede? He arkadaşlar diğer şeyimiz nerede göremedim ama. Burada abimiz var. Aa şurada. Kaç. Al kaç al kaç. Bitti bitti bitti. Geliyor geliyor. Gelmesin. Neyse tamam. Şimdi bu abimizi bir oyalamamız lazım. Kapı açık. Ben gidiyorum reis. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu biraz zor oldu ama geçtik yine de. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Kanalımın abone sayısı düştü. Abone sayımız bayağı bir düştü arkadaşlar. Yani bayağı değil de iki abone kadar düştü. Siz bunu arkadaşlar tekrardan yani yirmi abone yaparsınız arkadaşlar. Aa kapı kilitli. Dur şurada anahtar var. Kanka polis mi çağıracaksın sen şimdi? Allah polis çağırıyor bu. Polis çağırdı. Polis geliyor. Arkadaşlar ya.
Bu reisin bizi görmemesi için ne yapmamız lazım? Reis. Sen bir git şimdi oraya. Hızlı hızlı hızlı. Duydu ya. Bir duyma ya. Dur. Aa, duymadı. Çok güzel. Duymadı. Şimdi ne yapacağız? Reis istersen gör. Zaten sen anca polis çağırıyor. Ben şöyle bir kapıyı açayım. İçeriye saklanayım. Bu polis amcamız bizi göremez. Nine. Sen şimdi dolan oraya. Ben de şunları hızlı bir alayım. Bunu da alayım. Görmedi mi? Görmedi mi? Gördü mü? Nine. Arkadaşlar ninemiz geliyor. Gelemiyor. E diğer şey nerede? Diğer al- alınacak. Ninenin orada mı? Yok arkadaşlar ben göremedim de yani. Nerede bu? Burada olabilir mi? Ha burada. Ha şimdi ne olacak? Nine geliyor, nine geliyor. Nineyi söylemiş. Arkadaşlar kaç kaç kaç, ne olur kaç. Arkadaşlar inanılmaz. Arkadaşlar son anda. Neyse.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgerlerini tabii ki Yemek Sepeti.
Arkadaşlar son anda yandık, son anda. Polisi arama. Aa, aramadı. Ben şimdi buraya hızlıca bir geleyim. Ama kesin arayacak. Aradı. Koş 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 koş. Polis amca görme beni. Polis amca dur, şuraya saklanacağım. Bulamadı, bulamadı, yes be. Bulamadı arkadaşlar bizim. Kapıyı kapat kapıyı. Nine. Nine dolan dolan nine. Hadi bay. Lan görme. Gö arkadaşlar yok, kaçıyorum. Evet arkadaşlar, bununla birlikte bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.